Efektini kullanmak. Hareket içeren animasyonlar oluştururken sıklıkla blur yani bulanıklık efektleri kullanılmaktadır. Hareket içeren nesnelere motion blur efekti ekleyerek daha gerçekçi çalışmalar oluşturabilirsiniz. Şimdi hareket bulanıklığı eklemek istediğiniz katmanların motion blur kutucuklarını etkinleştirin. Ardından bütün kompozisyondaki hareket bulanıklığını etkinleştirmek için Enable Motion Blur seçeneğini tıklayın. Kısa animasyondaki ilgili nesnelerin hareket sonrası oluşan bulanıklığa sahip olduğunu ve daha gerçekçi göründüklerini fark edebilirsiniz. Şimdi diğer kompozisyonu etkinleştirin. Ardından Effects and Presets paneline Fast Blur arama kelimesini girin. Ardından uygulamak için efekti çift tıklayın. Bulanıklık etkisini arttırmak için Blurriness değerini uygun şekilde arttırın. Fast Blur kullanarak çalışmalarınıza basit ve etkili şekilde bulanıklık etkisi kazandırabilirsiniz. Şimdi son yapılan işlemi geri almak ve başka bir blur efekti uygulamak için Ctrl Z tuşlarına basın. Ardından Directional Blur efektini çalışmaya uygulayın. Bulanıklık yönü ve uzunluğunu uygun şekilde değiştirin. Şimdi yeniden son yapılan işlemi geri alın. Şimdi Radial yani dağılan bulanıklık etkisi için Radial Fast Blur efektini kompozisyona uygulayın. Bulanıklığın dağılma merkezini çalışma alanındaki noktayı kaydırarak değiştirin. Ardından Amount değerinden uygulanma miktarını arttırın. Son olarak Zoom açılır menüsündeki Brightest seçeneğini tıklayın. Ön izleme ekranına dikkat ettiğinizde parçacıkların parlaklığının arttığını görebilirsiniz. Bu şekilde farklı blur efekt ve değerleri kullanarak çalışmalarınıza en uygun bulanıklık etkisini kazandırabilirsiniz.